Kuralımız skill'lerimizi doğru şekilde, doğru yerlerde, doğru biçimde kullanmak. Örnek vermek gerekirse smoke şu şekilde kullanılır. Doğru smoke atma şekli bu şekildedir.
Duman indi.
Bu smoke'tan rakibin çıkması çok zordur. Çıksa bile siz daha avantajlı olacağınız için rakibinizi vurmanız daha kolaydır. Örnek şu şekilde. Bu şekilde. Smoke'larımızı yanlış kullandığımızda da ne olduğunu görelim. Smoke'u yanlış şekilde attığımızda, yani bu şekilde orta ve düşük elolarda genelde bu şekilde atılıyor smoke'lar.
Duman indi.
Bu şekilde attığımızda biz buraya cross koyarken rakibimiz diğer taraftan çıkıp bizi vurabilir. Örnek veriyorum, buraya geldiğinizde ve kapıyı kapattığınızda rakibiniz smoke'un içinde kalıp bekleyebilir ve smoke bittiğinde aniden ölebilirsiniz. Bu yüzden smoke'larınızı gösterdiğim şekilde göbeksiz şekilde atarsanız sizin için her zaman daha iyi olur. Skill'lerle alakalı bir de Sova'yla size bir şey göstereyim. Örnek, eğer ki Sova'yla drone atarak başlarsanız sayda bu şekilde rakibinizin burada pustuğunu anlarsınız.
Uç bakalım.
Eğer ki drone atmadan başlarsanız ne olur? Bir de onu görelim. Bakıyoruz. Buralara baktık, şuraya baktık ve sayda koşuyoruz. Öldük. Skill'lerin önemini bir de şöyle düşünün. Şu an burada bir rakibi olup olmadığını bilmiyoruz. Ve dümdüz piklemek çok riskli olacağı için skill kullanarak piklemek her zaman daha mantıklıdır. Ben şu an skill kullanmadığım zaman ne olduğunu göstermek adına skillsiz bir şekilde pikleyeceğim. Öldüm. Şimdi de skill'li piklediğimizde ne olacağını görelim. Gördüğünüz gibi skill kullandığımızda rakibimiz olduğu yerden kaçmak zorunda kalıyor. Eğer skill kullanmadan peeklersek öldüğümüz zamanlar, skill kullanmadığımız zaman ölmediğimiz zamanlara dönüşüyor. Doğru yerlerde doğru şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. İkinci kuralımız doğru yerde doğru şekilde pozisyon almak. Saldırı ve savunmayı bunu ayırarak yapacağız. Savunmadayken farklı, saldırıdayken farklı pozisyonlar ve farklı şekillerde peekler atacaksınız. Örnek, savunmadayken şu şekilde burada veya burada, burada durmak kötü bir tercih olabilir duruma göre. Genel olarak ben A side'ı tutarken ya burada dururum bu şekilde rakibimin beklerim ve vururum. Buraya genellikle cross koyup çıkmazlar. Burada da durulabilir ve beklenebilir. Flash veya herhangi bir skill kullanıldıktan sonra çıkıp adamı vurabilirsiniz. Bu şekilde flash attıktan sonra rakibiniz kör olacağı için rahatlıkla rakibinizi vurabilirsiniz. Saldırıdayken pozisyonunuz çok fark etmeksizin genelde koşmanız gerektiği için yapmanız gereken doğru şekilde peekler at. Belirli spotlar vardır. Örnek veriyorum. Bu A main'de buraya çoğunlukla Jett, Chamber gibi veya Reyna gibi ajanlar cross koyup bekleyebilirler size. Bunlara çıkarken şu şekilde hızlı bir şekilde çıkıp ateş edebilirsiniz.
Bu şekilde hızlı çıkıp ateş ettiğinizde, mesela şu şekilde cross koyup, yani kafa hizasında cross'u koyduktan sonra yürüyüp ateş edeceksiniz. Yürüyüp ateş edeceksiniz. Kafasına denk gelecektir muhtemelen. Bu belirli bir spottur. Her belirli spota cross'unuz kafa hizasındayken dönecek şekilde aynı dümdüz yürüyerek ateş edebilirsiniz. Genellikle W tuşunu çok nadir kullandığımız için Valorant'ta genelde A, D, S gibi tuşları W'dan daha çok kullanırız. Bu yüzden peeklerde de genelde A'yı veya D'yi kullanmak daha mantıklıdır. Rakibinizi bu şekilde gelip tık vurabilirsiniz. Burası belli bir spot olduğu için rakibinizin orada olduğunu tahmin edip ona göre çıkarsanız sizin için daha avantajlı olacaktır. Üçüncü ve son kuralımıza geldiğimizde crosshair placement'ınız kafa hizasında olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu orta ve düşük elo için söylüyorum. Yüksek elodaki arkadaşlar bunu zaten gayet iyi biliyordur. Bunları onlar için söylemiyorum. Bunu da bir dipnot olarak geçeyim. Bu hiza kafa hizasıdır. Ve bunu sabit bir şekilde tutabilmek için belirli rutinler yapmanız gerekiyor. Örnek veriyorum, botlara gelip günde sadece 5 dakika şu hareketi yaparak botun kafasında tutuyorum ve sağa sola yürüyorum. Değiştiriyorum, diğerine tutuyorum, değiştiriyorum, diğerine tutuyorum. Ama her zaman kafasında tutmaya çalışıyorum. Bu şekilde yaparak kas hafızanızı cross'unuzun her zaman kafa hizasında olması gerektiğini hatırlatmanız gerekiyor.